Ben Süleyman Demirkapı, Demirkapı Besi Çiftliği'ndeyiz. Demirkapı Besi Çiftliği iki yüz elli kapasiteli kurban çiftliği, kurban işi yapıyoruz. Hayvanlarımızı doğu illerinden, Erzurum, Kars, Ağrı bölgelerinden seçmeye getiriyoruz. Yaylalardan yedi sekiz ay otlattıktan sonra buraya getiriyoruz. Burada da bir sene yakın besi yapıyoruz. Hayvanlarımıza kendi tarlalarımızdan ektiğimiz silajları, arpaları, ayrıyeten Proyem'in yemlerini kullanıyoruz. Burası dediğim gibi kurban besi çiftliği olduğu için kesimlerini komple burada yapıyoruz. Et balığı kurumundan arkadaşlarımızla beraber iki yüz elli tane hayvanımızı burada kesip parçalayıp gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. Daha önce bu işi yaptığımızın yanında yem bayiliğimiz vardı. Başka bir firmanın yemini kullanıyorduk. Yıllarca bunun bayilerini satışını yaptık. Pek randıman alamadığımızdan dolayı Proyem'e geçtik. Proyem'in yıllardır seperesini kullanıyoruz. Randımanlar çok güzel. Ayrıyetten et balığa sözleşmeli kesim de yaptık. elli sekiz, altmış, altmış iki randımanlar aldık. Ayrıyetten sucuk imalatı yapıyoruz. Sucuktan da çok güzel randımanlar alıyoruz. Hayvanlarımızı doğudan, yayladan getirdikten sonra ilk etapta hemen tutkuyla başlıyoruz. iki ay, üç ay tutku yemini buzağı büyütmeyi veriyoruz. bir iki kiloyla başlıyoruz. üç kiloya kadar en azından üç ay bunu veriyoruz. En azından hayvanlar boy yapsın. Bir kalıp yaptıktan sonra ondan sonra S P R'ye başlıyoruz. S P R'ye de üç kiloyla başlıyoruz. beş, altı, yedi kiloya kadar çıkıyoruz. En son kesim yedi kilo. Bu yedi kilonun yanında son kesime üç ay kala arpaya başlıyoruz. Tutkuyla başladığım zaman günlük canlı ağırlık iki nokta iki, iki nokta dörde kadar ulaşıyoruz. Ondan sonra S P R'ye geçerken gene iki nokta ikinin üstüne kadar çıkıyoruz. Kurban kesimlerinden sonra en çok müşterilerimizden duyduğumuz memnuniyetlerden bir tanesi aşırı yağın olmaması. Normal zamanlarda kasaplarda aldığımız etleri yemiyoruz diyor müşterilerimizin çoğu. Yağdan dolayı diyor yemiyoruz ama sizden kurban aldığımız etlerden fazla aşırı derece yağın olmaması, bunu da biz Proyem'e bağlıyoruz. Proyem'in kalitesine bağlıyoruz. Yıllardır biz Proyem'ini kullandığımızdan dolayı müşterimizin bu memnuniyeti biz de mutlu oluyoruz tabii ki.